Kızım çok mu hasta oldun sen? He? Çok mu hasta oldun sen? Ha? İyileşeceksin kuzum. İyileşeceksin bak. Cuğum, doktora gidiyoruz. Ya. Düzelecek yaraların. İyi olacaksın, tamam mı? Tamam mı aşkım benim? Güzel kuzum benim. Yerim senin boncuk gözlerini. Kuzum. Ne oldu? Hı? Bebeğim sen nasıl oldun? Ha? İyi misin? Sakin ol kuzum, sakin ol. Sakin ol. Sen yiyebilecek misin? Yiyebilecek misin bakayım? Ha? Yiyebilecek misin? Bak bakayım. Bak bakayım, hoşuna gitti mi? Hı? Aç mı karnın? Ha? Yiyebilecek misin? Ben şuraya bırakayım gene, tamam mı?
İçindeyim, bir uçurum dibindeyim.